Dolusu selamlar. Ben Kasino Orhan. 20.000 TL bir bakiye ile sizlerle beraberim.
Crushing.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Again, 14 last session we had a 6-5.
Umarım güzel bir oyun olur.
Showing laptop.
Güzel bir oyun olmasını umuyorum.
34 red, no longer.
1.34.
Last section.
Dün canlı yayında neler yaptık öyle neler. Dün canlı yayında neler yaptık neler be.
Is Apex or 420 Apex Legends?
Dün canlı yayın efsaneydi. Dün canlı yayın efsaneydi.
Yeah, Money.
Şuradan ben bir 5000'e kadar indireceğim orayı da.
We move on to the next round. Single
Arkadaşlar bu arada CSO Casino kanalına atılan her videonun altına yazdığınız paparalardan 5 kişi seçiliyor. Yorum olarak her videoya papara bırakmayı unutmayın.
Game
5 kişi seçiliyor ve 5 kişiye 200 TL toplam video para veriliyor.
large yes.
Her videoda 1000 TL para dağıtıyoruz yani, bilginiz olsun. Bir 23'e girse efsane olmaz mı be? 23 23! Anneni sikeyim be!
There it is.
Ah!
Welcome back. A lot of people probably missed you.
Yapma be!
Hello, Bert.
Yapma be!
Good to be back. 1,089 the winners. That's in first dozen.
Şu onu biraz daha doldur.
Fastest Joey
Tekrar yapalım abi. Tekrar yapalım da şu onu biraz daha şişirelim.
right now. What is that? Second, is that a game? Close. Hunter, he says. Who's gonna bet their life savings on Red and Well, I've always said I recommend that, but I will not judge you for that.
Hadi bakalım hadi. 20, 22. X'ler boş.
Someone probably does that stuff.
X'ler boş. Abi 36 tarafına, 36'ya vesaire oralara düşebilirsin. 36 tarafına doğru sürün. Kal orada. Hop 8. Güzel. 580 lira var abi, temiz. Tertemiz.
Section.
Olması gereken olay bu.
When you say some players immediately react is no, no, I won't.
Bak olması gereken olay bu. Böyle gideceksin. Aferin sana. Aferin sana.
199 the winners, we got Casino 100 top win, 1748 euros. Playing in the chat, Timeout, Air Norse.
Arkadaşlar bu arada fake hesaplara itibar etmeyin.
So this is the middle section.
Dolandırılmayın. Adıma açılan hiçbir hesaba itibar etmeyin.
Middle section means the second dozen.
Ben arkadaşlar tutup da size hiçbir şekilde gel kardeşim kasanı alayım demem.
Well, we have 410, most
Gel kardeşim ortak kasa var demem. Gel kardeşim yayın alayım demem. Bu tarz işlere itibar etmeyin.
two lightning numbers 10, 35.
Tek bir Instagram adresim var. Orhan Kasino Instagram hesabı. Bir de Telegram'ım var. Telegram'ı zaten biliyorsunuz. Bunun dışında başka hiçbir şeyim yok. Telegram'ı da yorum kısmına koyarım. Yürü. Güzel. 36. 36 be. İşte bu be. İşte bu ya.
3 times the
İşte bu abi. Bu. Takıl orada. Amına kodumun topu seni. Takıl orada.
Cold number. It is in fact the coldest number.
Güzel. 2 el abi oradan. 3 el hatta.
Even after we got it, this one's the coldest one.
Yani bir eli siktir et. 8.36 kasa direkt iki katından daha fazlası.
1189 winner is Shujio, or no idea if I got that name right.
İki katı, 2,5 katı. Güzel.
Congrats. Patty says hi, hello How's everybody doing? Hopefully everybody's weekend felt spicy.
Aynı yerde takıl bak. Ekmek yediğin yerden.
If not, let's add some spices to the Bets are closed.
Ekmek yediğin yerden.
Let's add some salt. Let's add some pepper.
Bir de arkadaşlar bu sitelerde parası kalanlarla alakalı ben bir Instagram'da hikaye attım.
Ooh, ooh. Multipliers. Now add some salt. 7, 18, 9.
Ona gelen dönüşler var. O mesajlara daha bakamadım. Onlarla ilgileneceğim. Bakayım bir şeyler yapabilirsek yapacağım. Hepsine bir kere de oturup konuşacağım da. Yapma be. 4 ne amına koyayım.
Awesome. See section.
4 ne ya?
That is 5 even numbers in a row. Still not too many numbers from second dozen though, so keep an eye. Not too many numbers from here. 96 Prince Jack. As it says, you'll make that for me here. Is that a food? <laughs> I still have no clue what that means. But are
Şimdi oraya takıldı top. Şimdi oraya girmezse, yani ben o sol taraftan takıldı diye oradan devam ediyordum.
You are responsible. Yes, I am responsible human being here.
Ki bak 4 elde orada kaldı top.
Let's see.
Sol taraf tier vesaire. O tarafta kaldı ekmek yediğimiz yerden ama 36 arkası bir el gecikmeli atarsa da üzer.
100x,
Çünkü 1 ve 0 aklımdan geçti. 36'dan sonra gecikmeli oynarım diye de yapma be.
That is 100x. There we go.
Yapma be.
We have added some spices for our soup.
Attı, biri attı. İşte nasip abi nasip. Yapacak bir şey yok.
Ah, yes.
Yani ben bir el beklemeyi tercih ettim. O beklediğimiz elde de gitti top 1'e girdi.
Right, that soup is very nice.
Önemli değil. Önemli değil.
Winners D, Diamond, Triple S, 5, 7, 21.
Yapacak bir şey yok.
Congratulations. And there we go. Some of you felt that nice money.
Şimdi de 4'e göre oynuyorum bak. 36 arkası biri bir el geciktirdi.
Get some more is the question. By the way, do not forget plays available.
4'ten sonra da abi 4, 8, 12, 16, 32 oynarım.
If you want it, you can clap, clap, clap now.
Şu anda ona göre bir oyun oynadım.
Who wants to add some potatoes to the soup?
Yani 1 veya 2 el gecikmeli oralar gelebilir diye düşündüm, oynadım.
Take some potatoes, cut them up, the soup.
Umarım öyle olur.
19, 24, 27.
19 var, 24 var, 27 yok.
50x, 100x.
19 ve 24, 50x ama olur, sıkıntı yok. Yani en kötü 40K'da duracağım. 40K'da yani 21 var.
Right.
Tamam.
Awesome.
Tamam, 21 var. En azından amorti etmiş oldu kendini.
Zero colonies.
Hatta kar, yani yarı yarıya da kar yapmış. 1450 liralık bahis varmış.
D.
Yarı yarıya da kar ettirmiş oldu.
G, double G, Jack Squid. Come on, 93? <laughs> What? We don't have 93 here on roulette, but you are feel free and invent a new game. Perhaps you might. What do you mean by is that
En kötü duruş yerimiz 40. Ama giderse daha oynarız. Duruma göre.
now? Curve? Two multipliers. It is 22 and 30.
22, 30.
You mean 100x and 50x.
X'ler boş. X'ler boş. X'lere yanaşma hiç. Lan 26 ne amına koyayım.
6 black red X.
Tam ortası bir de ya.
By the way, don't second none about 2 0.
35-32'ye kadar var. Tam ortası. Tam ortayı buldu.
Most important number, by the way.
Tam ortayı buldu da.
24 to winners D, current minimum 5 E, some wins. Wait, hello, show me that
Abi 24 tek, yanlarına da 5 ile 16'ya da aldım. 26 arkası 24'ü sever. Ha gidip yanlarında atarsa da en azından devam eder. Ama atmazsa 40 binle kaçmış oluruz arkadaşlar.
sounds like a start to relax the month.
Muhtemelen gelmez. 3 rakamda varız zaten.
You know, sounds like
Yani izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Ya da bir dur, bir bahise bir bakalım ne olacak.
15, 9, multipliers 4, 27, 50x.
8, 24, 27, bir 24 be.
Good luck.
Bir 24 be.
Bir 24 hadi. Kaldın orada. Çek. 24. 24. Ananı sikeyim, 24'e girsene amına koyayım ya.
Section. You know, from those movies, the cartel movies, for example, Tiahuanaco, or Mexican cartels, right?
Tamam 5 de olur devam ettiriyor da 24'e işten geçiyoruz işten. 24'te işten geçiyoruz ya. 30 bin lira alıyorum tek elde ya.
1182 winners, Joey, Zeno, Ruben, Magnus, and KRD, by the way.
Amına koyayım seni ya.
We had a 5, by the way, and I was saying before, we had 6 5s in the last session.
Ama oyun diyor ki devam et. Yani şu an devam et diyor. 40'ta dururum abi ben. 20 bini koyar cebe giderim ama oyun devam ettiği sürece Casino Run devam eder.
All first
CSO Casino devam eder. CSO Casino kanalına abone olmayı unutmayın. Bu video oraya paylaşıldı.
one of my favorite sections down
Orada paylaşılacak. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hopefully everybody time.
Yorum olarak da papara numaralarınızı yazın. Her videoda 5 kişiye 200 TL para kazanıyor.
Post at least.
Her videodan çıkıyor yani. Üçer üçer canlı yayınlarda çekilişleri yapıp paraları gönderiyoruz. Hadi oğlum devam et. Vur geri. 24. Siktir. Çek çek. Ananı sikeyim, ne çektim be?
Black. Let's see whole section.
Ne çektim be? O kadar da çekilmezdi abi. O kadar da çekilmezdi de.
First off, first dozen, 1187 winners, D, 1, S, triple S.
Şimdi abi 4 arkası 32 oynadım.
Congratulations there.
5 arkası da 35'e oynadım.
Tyson, please help everybody to
Yani şu an bunlar ayrı teklerim benim. Şu an 4'e göre 32, 5'e göre 35'e oynadım.
Please Tyson, what here all the time.
Bak şimdi benim oyun tarzım bu. Ben size oynayın diyemem. Şunu yapın bunu yapın da diyemem.
29, I don't recall being 20 in my session.
Ha, ben böyle oynadım. Ben böyle oynadım.
Not that you can take a different one.
Sen nasıl oynarsan oyna. Ben böyle oynadım.
You don't have to play with the same one.
Şu an güzel güzel yerde bir bahis var.
That multipliers 26.
Bu el gelirse güzel olur. Bu el gelirse güzel olur.
Lucky thanks for both.
Bu el gelirse güzel olur. Bu el gelmezse kaçıyoruz artık zaten. 32, 32, işte bu.
Right next to zero, but still the coldest.
İşte bu. Bu oğlum bu. CSO Kasino'nun kasino oranın gücü bu amına koyayım.
Twice, 100 mixed times next to it, because we that over 26
Vura vura alırım, vura vura alırım. Vura vura. Vura vura.
and no 26 and 32 right now, but no zero.
Şimdi de 16 bölgedir abi.
So whenever you're ready, zero.
Hemen şimdi kendimizi neye göre hesaplayalım?
Congrats on the winners. This one, Zicho and Zicho Spiel section.
Şu ele göre bakacağız ya. En kötü 50 şimdi duruş. En kötü duruş şu anda da 50.
Hello, brothers. It's Carl here, Hello, Carl.
Duruma göre vaziyet alırız. Duruma göre vaziyet alırız. Yani şu an 16 atarsa güzel olur.
That's the same Carl that I'm thinking of.
Bak 4, 32, 16 atabilir.
Top S, 5, 7, 30.
5 güzel olur. 5 güzel olur. 32'yi tekrar yapma. Bir 5'in 10 numara olur.
Small 32.
60 bin lira para verirsin.
Well, okay.
Hadi oğlum bir 5 be. Bir 5 x yakalat be. Döndüm 5'e git. 5. 33 olur da bir yanında 16 be. Bir yanında 16 be.
Well, it's
Amına koyduğum bir yanında 16 be.
one above. Went up.
33 arkası 3'e hayranım. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. 33 arkası 3'e ben hayranım. Tekrardan zero bölgeye döneceğini düşünüyorum. Bu el gelmezse en kötü 65K ile kaçıyorum.
Zebra coloration.
Bu el gelecek. Hadi oğlum.
Wild Solaris.
Bir 3 bak, 33 arkası 3 mükemmel olur. 33 arkası 3 mükemmel olur.
And black.
Hadi oğlum. X de yapıştır oralara bir yerlere.
Still not 4, 15, 18, 29.
Hatta şöyle bir 3'e 100x amına koyar ortada. 15 yok. 18, 26, 27, 29, 10, 29 yok. Sadece 26 da var.
3, 3, 3 be, 3 be, 3 be. İşte bu be. İşte bu be.
Lot number.
3 be. Adamın dibisin, adamın dibi, dibi, dibi.
Plus Single spiel sections, 1430 total winners.
Adamın dibisin be. Aslansın sen, aslan.
Still same coloration every round, different color.
Aslanım benim be.
D, Karaminu, Casino, GR
Şimdi de abi ne yapıyoruz? En kötü 90K ile duruyoruz. Şimdi de en kötü 90K ile duruyoruz.
Daisy is your reply. Daisy, I highly recommend taking a break if you're getting that frustrated with the game.
Vura vura abi. Vura vura. Hiç fark etmez.
Definitely not.
Rey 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 rey. Hopa şinanay.
Sailors.
Nananay nananay. Yarram ye. Lalalay lalalay. 3. Bum.
Optimal bars, it is 18. It is
18 yok. 32 var. Bir 32 olur. 32 olur. 3 olur. Herhangi biri olur. Hiç fark etmez. 3 mü? 3.
red.
Yine 3.
Casino, steel
<laughs> Yine 3 be. Yine 3 be. Yine 3 be.
Spoon says, hello, Card.
İşte bu be. İşte bu be. 120 bin. Bum.
Nacho says, hello, Leo Daddy.
Dün canlı yayında vurduk. Bugün burada vurduk.
1400 winners D, Sweet, Karaminu, congratulations.
<coughs> Çok bağırdım amına koyayım.
Brother. Remember the code numbers, please.
<coughs> Ananı sikeyim. <coughs> Vura vura kazanç.
Last.
Vura vura kazanç abi. Vura vura kazanç.
Can you remember?
Yani gittim 36 bölge tarafına taktım.
It's at o'clock that we played 3 times in the window.
Oradan vurdum. Oradan vurdum. Buradan vurdum. Şuradan vurdum. İki el arka arkaya 3'ten vurdum.
That back-to-back 3, 8 9.
Daha ne yapsın bu Kasino Orhan? Daha ne yapsın amına koyayım?
Three multipliers are 14, 26, 19.
Daha ne yapsın bu Kasino Orhan? 14 yok. 26 var. 29 yok.
But
Ver bir de 26 55 bin lira. Ver bir de 26 55 bin lira lan. Ver, var mı lan bir 26'ın? Var mı lan bir 26'ın? Hadi oğlum. Yok. Döner mi? 26 yok. Geri vur. Vurmadı. 11 yok. Sikimden aşağı Kasımpaşa.
11, 58%.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun oldu. 115 bin lira bumlattık.
It is 1300.
Bu videoya özel. Bu videoya 5 kişiye değil 10 kişiye 200 TL.
Well,
Bu videoya özel bir şey bu. Her video içinde bu videoya özel bir şey.
code numbers 36, 31, 34, 0, and 15.
Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Those are the code numbers. Well, still betting 0, and it always has that's
Yorumlara da paparalarınızı yazın. BTC de yazın diyordum da BTC yazmayın, siz papara yazın.
at least portion. Maybe see if you have 9.
İzlemiş olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun oldu.
Don't get up.
Çok da güzel bir kazanç oldu.
Ladies and gentlemen, hopefully
Açtığımız canlı yayınlar Kasino Orhan kanalından açılıyor. Videolar CSO Kasino kanalına yükleniyor.
1 0 8 58.
İki kanala da abone olmayı unutmayın. Bir de slot kanalımız var. Karışık. İzlemiş olduğunuz için sağ olun. Görüşmek üzere. Eyvallah!
Grabmaster, hello.